Yüce dağ başları dumanlı dumanlı, ırmaklar yorgun ağır, insanlar yapayalnız. Nedir üstümüzdeki bu karanlık bulut? Irgatın akşamlara kadar düşündüğü nedir? Yabancı bandıralar, bayraklar, emirler. Ne maviliklerde ferahlık, ne toprakta güven. Yurda ölüm tüccarları kurulmuş. Bu vatan, bu millet, bu bayrak satılmaz diyenden hesap sorulmuş. Yollar, fabrikalar, tarlalar bir hançer altında amansız. Dağ taş haber bekler hürriyetten. Nedir bu toprakların bitmeyen çilesi? Nedir, nedir, nedir? Bugün karanlıkta apansız bir çığlık yükseltti memleketten. Ben bayraksız, hürriyetsiz neylerim dedi. Kınalı keklikler uçtu düz ovalardan tabur tabur. Yabancı bu memlekette işin ne? Yerin altında damar damar madenlerimiz var, bizi bekler. Götürüp top dökemezsin. Dağlarımız, ırmaklarımız bize göredir. Tarlalarımız bize kadar, ekemezsin. Bizim bu toprak için bu topraklara dökülecek kanlarımız var. Elini kolunu sallayarak bu memlekette giremezsin, çıkamazsın. Biliriz yağmaya geldin yabancı. Senin bu memleketten işin ne? Biliyorum bir gün karanlıkta kesecekler yolumuzu. Ya siz çocuklar nasıl anlatmanı sizlere olup bitecekleri? Çocuklar bizim dediğimiz yüzümüze utanç duymadan bakmaktır. Mal değil, mülk değil istediğimiz. Size namuslu bir dünya bırakmaktır.